Gençler selamlar. Bu videoda güzel bir integral sorumuz var. İlk başta mutlaka bir videoyu durdurun ve kendiniz çözmeye çalışın. Ben de uğraştığınızı kabul ederek sorunun çözümüne geçeyim. Soru diyor ki sıfır on iki açık aralığında tanımlı f doğrusal fonksiyonunun dik koordinat düzlemindeki grafiği aşağıdaki şekilde verildi. Ve f'ten yola çıkarak bir h fonksiyonu oluşturacağız. Ve h fonksiyonu bir dikdörtgenin çevre uzunluğuna eşitmiş arkadaşlar. Şimdi bu dikdörtgenin özelliği bir köşesi orijin, diğer köşesi x'e fx. E şimdi x'e fx ise bir defa bu nokta f'in üstünde, o halde denklemini sağlar. Yeri gelmişken hemen belirtelim. X'e bağlı olacak şekilde bu dikdörtgen farklılık gösterir değil mi? Yani mesela x'i bu noktada alsam bu sefer x için benim y değerim yani fx'im burası olur. Haliyle dikdörtgenim bu şekilde resmedilir. O halde böyle bir fonksiyon oluşturmakta herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi hx fonksiyonunun özelliği elde ettiğin dikdörtgenin çevresiydi. Şimdi hemen turuncu dikdörtgeni referans alırsam bir kenar x. Şimdi diğer kenarsa x'e bağlı olacak şekilde bakınız ordinat fx. O halde yerden yüksekliğim fx'e eşittir. Şimdi bunun bana çevresi lazım. Dikdörtgenin çevresi de kısa artı uzunun iki katıdır. O halde x ile fx'i toplayıp bunu iki ile çarpacak olursam hemen dağıttım. Dağıtma işlemi sonucunda iki x artı iki fx'e eşitmiş, bir kenarda dursun. Devam edelim. Soru diyor ki sıfırdan ikiye integral hx dx on beş eşitliği sağlanıyorsa h d iki kaçtır? Bir defa hemen sorulan kısma bakacak olursam x yerine gidip iki koydum. X yerine iki yazarsam benden beklenen dört artı iki tane f ikinin kaça eşit olduğu. O halde f ikiyi bulursam soru çözülür arkadaşlar. sıfırdan ikiye integral hx dx on beşti. E ben zaten hx'in eşitini iki x artı iki fx olarak bulmuştum. O halde hemen gidip yerine yazayım. sıfırdan ikiye integral iki x artı iki tane fx dx'in karşılığı on beşmiş arkadaşlar. İntegralde kullandığım bir özellik, belirli integrali parçalayabiliyorsun. O halde parçalayacak olursam sıfırdan ikiye iki x dx artı sıfırdan ikiye iki tane fx dx desem hiçbir şey değişmez. Tamamdır. Hemen integral alacak olursam iki x'in integrali x karedir arkadaşlar. Sınırlarımız sıfır ve iki. iki koydum dört, sıfır koydum sıfır. Çıkartacak olursam burası dörttür. O halde toplamın on beş yapabilmesi için bu integralin yanıtı on bir olmalıdır. Düzenleyecek olursam iki tane sıfırdan ikiye Fx dx'in yanıtı on birmiş gençler. Çarpım durumundaki ikiyi hemen öbür tarafa bölü olarak attım. O halde sıfırdan ikiye integral fx dx on bir bölü ikiye eşit. Sorunun çözümünde bu bilgi oldukça önemli gençler. Şimdi sıfırdan ikiye integral fx dx aslında sıfır iki arasında f fonksiyonu ile x ekseni arasında oluşan kapalı bölgenin alanı değil midir? Ben zaten f'in grafiğini biliyorum. Hemen sağ tarafta bir resmedelim. Şimdi fx fonksiyonu şöyle bir doğrusal fonksiyon ve x eksenini on ikide kesti. Ve benim yeni elde ettiğim bilgi bu fonksiyonun x ekseniyle oluşturduğu boyadığım bu bölgenin alanı on bir bölü ikiye eşit. Şimdi bu bölge bir dik yamuk arkadaşlar ve yamuğun alanı alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki formülüyle bulunur. O halde benim sarı ve şuradaki mavi uzunluğa ihtiyacım var. Bu uzunlukları bulmak için de geometri imdadımıza yetişir. Bakınız bu mesafe iki, bu mesafe ise on birim. O halde hemen temel benzerlik yazacak olursam yakın, uzak. on bölü on iki arkadaşlar sarı bölü mavidir. ikiye bölecek olursam bu uzunluk beş K ise bu mesafede altı K'dır. Güzel, noktayı koyalım. Bu yamuğun alanı alt taban artı üst taban on bir K çarpı yükseklik ikiye eşit bölü iki bana alanı verecektir. E ben zaten alanın on bir bölü iki olduğunu biliyordum arkadaşlar. O halde ikiler sadeleşti. on bir ile de sadeleştirirsem buradan K'nın bir bölü iki olduğunu söyleyebilirim. Ve bakınız şimdi şu noktanın apsisi iki de değil mi? Şimdi apsis iki iken bu fonksiyon fx olduğundan ordinat f iki değil midir? Peki f iki denilen şey benim yerden yüksekliğim olan aslında beş K değil midir? Şimdi K'da bir bölü iki idi. O halde beş çarpı bir bölü iki, f ikinin karşılığı iki buçuk arkadaşlar. Hemen gidip üstte yerine yazacak olursam beş bölü iki dedim. ikiler sadeleşti. Cevabımız dört artı beşten dokuz olarak gelir. A şıkkı.